Tanrı acı çeken bir kalbi merak etme duyar. Ben de Arkey'in suçları yüzünden cezalandırılmasını istiyorum. Kendini değiştirmeli, bir ders almalı. Ama ne yapabilirim evladım? Ben senin gibi içten bir sesle dua edemem ki. Belki bu yüzden Tanrı dualarıma yanıt vermiyordur. Ama nasıl yaparım? Bir babanın kalbi var ortada. Biri babasına saygı duymuyorsa başkalarının babasına nasıl saygı duyacak? Ben yıllarca bekledim. Babacığım deyip bana sarılmasını bekledim yıllarca ama bunu yapmadı. Bir kere bile yapmadı bunu. Evlat, ben bir baba olamıyorsam nasıl senin kayınpederin olabilirim ki? Ama bugün ona meydan okuman çok hoşuma gitti. Bir yıldızı dünyaya geri döndürdün ve o kendini beğenmişi susturup karşısında dik durabildin. Aferin sana. Dik durman çok iyiydi. Bir şeyi asla unutma. Birileri yanında olabilir de olmayabilir de. Ama şunu bil ki kayınpederin Bay Bhatia her zaman yanında olacak.
Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Yoldaş.
Hayır evlat, öyle değil. Aslında gelin biraz endişeli görünüyordu. Ben de onu teselli etmeye geldim. Hepsi bu. O kadar.
Tuhaf. Bay Bhatia, ben de repliklerime çalışıyordum. Ama sen bana açıklama yapıyorsun. Bu arada siz neden söz ediyordunuz? Arkey'i nasıl öldüreceğinizden mi? Arabasının frenleriyle mi oynayacaktınız? Yoksa sütüne zehir mi atacaktınız?
Bizi bu kadar aşağılama evlat. Unutma ki ben senin annenin kocasıyım. Ona zarar verecek hiçbir şey yapmam. Bunu sakın aklından çıkarma.
Unutmuyorum Bay Bhatia. Bazı acılar ve hakaretler asla unutulmaz.
Peki evlat, ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Kocası ona iyi bakar. Senin düşünmene gerek yok. Bunu kafana takma sen, tamam mı?
Arkey, açık bir kaptaki yemekten zehirlenebileceğini düşünmemelisin. Birkaç dersten de zarar gelmez ayrıca. Ama kendi öğretilerini kendine sakla. Ben gidiyorum.
Bu nasıl bir görüntü karıcığım? Herkes senin için endişeleniyor. Zavallı kadın. Arkey'in tuzağına nasıl da düştü. Ama ben... Karıcığım, tüm dünya bu yüz için deli oluyor. Ama sen bir kere bile bakmadın ona. Ah, özür dilerim. Anlamıyorum, görevlerini yerine getiren bir kadın kocasına nasıl saygı duymaz? Ve nasıl kocasının suratına bakmaz? Değil mi?
R K Rishabh Kundra. Büyük bir yıldız ama replikleri çok baştan sağma. Bak, zamanını boşa harcama. Lütfen söyle. Ne istiyorsun?
Madem eşim olarak görevlerini yerine getirmeye başladın, neden yarım bırakalım? Ben senin kocan.